Hangisi Atatürk'ün eserleri olan Nutuk'un konuları içerisinde yer almaz? Şimdi dostlar şöyle bileceğiz. Nutuk 1919 ile Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışıyla başlar. 1927 tarihleri arasında olan olayları anlatır. Şimdi beraber bu çerçevede değerlendirmemiz gerekiyor soruyu, ona göre bakacağız. Diyor ki milli mücadele olur mu olur, zaten Samsun'a çıkışıyla başlıyor. Çanakkale 1915 direkt gitti dostlar. Asla Çanakkale'den Nutuk'ta bahsedilmez. Saltanatın kaldırılması 1922 olur. Şapka Kanunu 1925 olur. TBMM'ye karşı çıkan isyanlar zaten TBMM 23 Nisan 1920 diyelim açıldıktan sonra isyanlar çıkıyor. Tarih aralığı içinde kalıyor. Bu da olur. Yani bu sorularda tarih aralığını ve buradaki tarihleri bileceksiniz. Ya da bunu bilmiyorsan bile Çanakkale zaten bariz belli. Yani Nutuk'un Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkmasıyla başladığını zaten biliyorsunuzdur. Oradan da bu soru yakalanabilir.